Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben ilk boşlukta sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili oğlaklar. Niyetinizi tutun. Sizler için niyetlendim, kapattım. Sizler de niyetinizi sesli bir şekilde dile getirin ve bu sesinizin size gelmesine özen gösterin sevgili oğlaklar. Canlarım, ciğerlerim. Şöyle kameramızı da kendimize getirelim. Bu sizin fincanınızın içi sevgili oğlaklar. Sizler de benimle beraber görün. Haftalık bir burç yorumu, kısa vadeli niyetlenmiş ve kapatılmış bir burç yorumu. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi sevgili oğlaklar, bir yanlış anlaşılma durumu var. Söylediğim bir cümle, bir hareket, bir tepki birinde bir yanlış algı oluşturmuş. Ve bu yanlış algı oluşturmanın yüzünden sanki böyle var ya sıkıntıya düştün. Ve bu sıkıntıya düşmenle beraber bir anda öfkelenmiş olabilirsin. Aslında öfkeni kontrol etmen gerekiyor, kontrol altına alman gerekiyor. Çünkü karşındaki kişi cahil olduğu için. Hani cahillik sadece bugün hani değiller ki işte okumamış cahildir. Öyle bir şey yok. Cahillik bazen okuyan insanlardan da çıkıyor. Hani algısı kapalı olan, ne dediğini bilmeyen, lafın nereye gittiğini anlamayan bazı kişiler. İşte böyle bir laf senden çıktı. Bu yanlış bir anlaşılmaya vesile oldu. Şimdi önünde iki tane sıkıntı ve bu sıkıntıyla nasıl baş edeceğini bilmişsen ama moralinde sanki böyle var ya duygularının da allak bullak olduğu bir şeyden bahsediyor. Kısa bir yolun var, bir yere gitmeyi planlıysan, bir şey arzuluysan sevgili oğlak, bu kısa yola ya tek başına ya da bir iki kişiyle beraber gitmeyi planlayacaksan. Bu kısa yol. Ya tek başına ya da bir iki kişiyle, yani seninle beraber 3 olabilir. Buraya gitmeyi planlıyorsun sevgili oğlak. Onun haricinde küs olduğun, darıldığın, tartışma, çekişme yaşadığın o kişiyle Arkanı döndün ve bitirdin. Çünkü fareler vardı bak, fareler. Anlaşamıyorsun. Ne yaparsan yap sanki seni anlamıyorlar, sanki seni dinlemiyorlar, sanki seni dinlemek istemiyorlar gibi gibi. Bu dönemde <clears throat> şöyle bir şey de olabilir sevgili Oğlak. Tartışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadığın ve arkanı dönüp gittiğin o kişilerin bir anda böyle geri gelmeleri, özür dilemeleri, böyle arkandan koştur koştur gelip senden özür dilemeleri gibi gibi. Aslında belki o an nacizane bir tavır. Çünkü senin tavrın her zaman net olduğu için nacizane bir tavırla belki evet diyeceksin ama onun haricinde kesinlikle bir daha affetmeyeceksin sevgili Oğlak. O anlık belki bir evet demiş olabilirsin ama sonrasında affetmeyeceksin. Evin içinde yaşadığın ufak tefek sorunların artık böyle var ya, çocukların büyümesiyle, senin yaşının gitmesiyle, birçok şeyin yaşanmamasıyla birlikte sanki böyle var ya, tek başına ve yalnız kaldığında birçok badire atlattığını, birçok sıkıntı atlattığını ve hep yalnız olduğunu, bu mücadeleyi tek başına verdiğini ve artık böyle bir mücadele vermek istemediğini, yorulduğunu, bunaldığını söyleyebilirim sevgili Oğlak. Evet, gerçekten yoruldun çünkü çok yoruldun. Yani onca sıkıntıyı atlattın, onca badireyi atlattın ve tek başına bunu yaptın. Şimdi artık böyle var ya, tek başına kalmak istemiyorsan sevgili Oğlak. Hani bir destek, bir destek olsun diye kendini sürekli dillendirdiğin bir şeylerden bahsedeyim sevgili Oğlak. Arkadaşlar bir iş mevzusu var. Şimdi uzun zamandan beri çalıştığın bir iş yerinde artık böyle var ya sıkıntıya düştüğün, daraldığın, bu iş yerinden çıkmak istediğin, aslında senin bu iş yerinden çıkmana sebep olan hem ailenin içerisinde belki eşindir, belki aile bireylerinden biridir, belki akrabaların içerisinden biridir. Yani seni böyle sürekli sık boğaz eden ve daraltan, sürekli senden bir şey isteyen, yani senden bir beklentisi olan birileri ve sen bu dönemde değilsen ki ben bu kazancımı sürekli ona buna yedirdim, onun bunun için bir şeyler yaptım ve artık yoruldum ve bıktım değilsen, gerçekten gerçekten artık bu işten çıkmak istesen, belki bu işten çıktıktan sonra biraz dinlendikten sonra tek başına kaldıktan sonra daha da sağlıklı düşünebilirsin. Yani o an belki sağlıklı düşünemedin ama bugün sağlıklı düşündüğün zaman anlıyorsan ki bir şeyler aslında ters gidiyordu, yanlış gidiyordu. Bugün bunun çözümünü üretip bulacaksan, belki de tekrardan eski işine dönebilirsin. Yani dinlenmen lazımdı, sağlıklı düşünmen lazımdı, sağlıklı kararlar vermen lazımdı. Bu dönemde bunları hallettiğine göre yavaş yavaş gideceksin tekrar eski işine.
İsmin içinde T harfi, E harfi olan iki kişiyle güzel bir anlaşman var. Bu farklı bir anlaşma. Bu tamamen hani bir yere gitme, bir şeyler yapma ya da bir aktivite yapma gibi gibi. Bu dönemde bunu gözüne kestirmişsen belki de bu konu hakkında çok düşüncelerin vardı. Gidip gelmek sana biraz rahatlık verecekti. En azından psikolojikmen seni biraz düzeye çıkartacaktı. Bir anahtarlık mevzun var sevgili Oğlak. Uzun zamandan beri söylendiğin, bir türlü dillendiremediğin bu anahtarlık mevzusu ne varsa bu anahtarlık mevzusunu bu dönemde çözürsen. Bak, anahtarlık mevzusunu bu dönemde çözürsen ve sen bu anahtarlık mevzusunu çözdükten sonra önün açılıyor. Önün açıldıktan sonra bakın bir yolculuk ama bu uzun bir yolculuk. Bakın uçakla gidebileceğin bir yolculuk. Aslında iki yoldu, iki yolu tek yol yapıp hani iki yola da ayrı ayrı masraf etmeyelim diye tek yolda bağdaştırırsan ve bu tek yolda bağdaştırdığın yola uçakla gidirsen. Çünkü 1, 2, 3 tane böyle küçük belki bir el çantası, iki tane de küçük valizlerin var. Bu yola gidirsen sevgili Oğlak. Artık popüler olmaya başladın. Yaptığın işle alakalı. Bu bir ürün ticareti olabilir, bir firmanın ürününü satmak olabilir ya da kendine ait bir becerini faaliyete geçirmek gibi bir şey olabilir. Aynı anda yarımmışlıkların var. Böyle yarım yarım kalan bir şeyler var. Bu dönemde çok aktif olduğunu, çok yoğun olduğunu, çok pozitif olduğunu ve gerçekten ciddi anlamda çok yorulduğunu söyleyebilirim sevgili Oğlak. Evet yoruldun çünkü bir parça değil bin parçaya bölündün. Bak her bir işe ayrı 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 koşturduğunu yani görürsen böyle parça parça işlere yetinmeye çalışırsan bir yandan ürün işlerin var, bir yanda kendi işin var, bir yanda ev işlerin, bir yan normal kendi işin var gibi gibi. Yani sevgili Oğlak bu dönemde gerçekten çok ciddi boyutta yoğunluğun var ve sen bu yoğunluğun içerisinde böyle parça parça olmuşsan yani nereye koşturayım, ne yapayım gibilerinden parça parça olduğunu da söyleyebilirim sevgili Oğlak. Para musluğun açıldı. Para musluğun açıldı. Yavaş yavaş sana doğru gelen ufak tefek paralar var. Uzun zamandan beri hayalini kurduğun ve gönlüne göre yaşamak istediğin bir şey. Bunu bu dönemde aktifleştirirsen. Çünkü çok böyle derin düşüncelerin var. Ve bu düşüncelerini açık açığa vuracaksan, belirteceksen, kendini ifade etme, kendini ön plana atma gibi gibi. Bir de sevgili Oğlak kafan çok karışık ya. Neden böyle kafan karışık, duyguların karışık? Yani neden böyle seni bu karmanın içerisine koyan neydi? Ne gibi bir problem yaşadın? Ne gibi bir sıkıntı yaşadın? Yani bir sıkıntı yaşadın evet ama bu sıkıntının adını bilemişsen bir türlü.
Parça parça giden sıkıntıların oldu. Sanki böyle var ya, yılların verdiği bir yorgunluk, yılların verdiği bir sıkıntı, yılların verdiği bir sancı gibi gibi. Abi üstünde kara bulut dolanı. Bak iki tane de küçük muska görünüyor sevgili oğlak. Ne niyetle yapılmışsa, iyiliğine ya da kötülüğüne bilmiyorum ama şu an sana ciddi boyutta negatif enerji veriyor. Bu senin bazı işlerinin, hani olacak işlerinin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres gibi gibi. Yani senin birçok sıkıntının önünde durmuş. Yani bu göz nazar senin bir türlü ilerlemene, bir üst plana çıkmana, rahatlamana, rahat nefes almana vesile olmuş. Artık bir yere gitmeyi kafaya koyan sevgili oğlaklar, yurt içi, yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir, bir duygu olabilir, bir arzu olabilir. Yani bu uzun zamandan beri düşünülmüş ve beklediğin bununla alakalı bir şey. Bu dönemde bunu aktif edebilirsen. Ayrılma seviyesinde olan, boşanmak isteyen, uzun zamandan beridir anlaşamayan, aynı evin içerisinde birbirine sırtını dönmüş, düşman gibi yaşayan bazı kişiler var sevgili oğlak. Eğer böyle bir durumunuz varsa tekrar böyle bir şeyleri gözden geçirmeniz gerekir. Çünkü yalnız başına boşanmak kolaydır ama arada çoluk çocuk olunca çok zordur. Bunu siz benden daha iyi bilirsiniz. Sanki bu dönemde var ya böyle fevrice verdiğin kararlar, böyle anlık verdiğin kararlar ya da birilerinin dolduruşuna geldiğin kararlar gibi gibi. Aslında böyle yapma sevgili oğlak. Şöyle derin düşündüğün zaman bak, şöyle derin düşündüğün zaman kocaman bir boşluğun içerisindesin ve sen bu boşluğun içerisinden bir türlü bir türlü çıkamıyorsun. Ama öyle bir hamle yapacaksan ki şöyle düşün bakalım, şöyle geçmişe git bakalım. Geçmişte yaşadığın, takıntılı kaldığın o acı, o sıkıntı, hani kaç defa sınav verdin ve sen bu sınavlardan nasıl başarı elde ettin? Hani düşünsene, bugün bence kendinle gurur duyman lazım. O kadar çok sıkıntıyı, stresi yaşadın ki geçmişten bugüne. Bu bugünlük bir şey değildi. Birilerinin değersizliği, birilerinin fevriliği. Hani bu tek seninle alakalı bir şey değildi. Aile ortamında bile en popüler olan, en iyi olan, en böyle hali vakti, yani bu maddi olarak olmasa bile manevi olarak hali vakti yerinde olan sen vardın. Ama sanki böyle var ya bir şeyler ters gidiydi, bir şeyler yanlış gidiydi ve sen o günden bugüne bazı şeyleri değiştirmek istedin. Şöyle baktığın zaman evet, ben Aynı acıyı defalarca yaşadım, sınandım ve o sınavlarımı başarıyla verdim. Bugün fırtına gibi gelen kısmetlerin var, nasiplerin var ve sen bu kısmet ve nasiplerin içerisinde beraber rahata erisen, aydınlığa çıkışsan ve sanki böyle var ya o beklediğin hani düne kadar önünde yürüyüp de böyle sana kem gözle bakan kişilerin bugün senin önünde gıptayla eğilmesi gibi gibi bir anda şan, şöhret, para hepsine böyle hayretle bakman, yükselmen, hani bunlara bakıp bakıp ağlaman. Çünkü sen bu kadarını beklemiyordun. Evet çok çektin ama bu kadar güzel olacağını bilmiyordun. Hani bazen insan olarak deriz ya, öldüm öldüm dirildim. Tam da bu anda işte mutluluğun adını koysan sevgili oğlak. Hani boşanmak sana hiçbir şey getirmeyecek. Gerçekten sana hiçbir şey getirmeyecek. Tabii ki son noktaya geldikten sonra yine kendi hayatınızdır. Ama ben özel açılımlarımda bile düşmanıma bile boşan dememişim. Çünkü yuvayı kurmak çok zordur. Bozmak 2 dakikadır. Gerçekten 2 dakikadır. Sen ilerledikçe birilerinin düşüşünü göreceksin. Böyle var ya sürekli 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 seni çekemeyenler var. Etrafında bunu bilirsen, görürsen, duysan ve sen bunlardan bir türlü kurtulamıyorsan. Hani böyle var ya can bağın olsun, kan bağın olsun. Ama hiç tanımadığın, ondan sonra canım ciğerim hani yeni tanıştığın bir kişinin sana böyle büyük bir destek vermesi, bir fikir, bir tavsiye vermesi ve onun o fikrinin, o tavsiyenin tam böyle beyninin ortasına kazınması gibi gibi. Sevgili Oğlak, bir şey yaparken bu işinle alakalı, eğitiminle alakalı, kariyerinle alakalı, evliliğinle alakalı, normal hayatınla alakalı kimseden bir şey bekleme. Senin zaten beynin milyon gibi çalışıyor. Yani herkesin beyninde 1000 tane hücre varsa sende milyon vardır. Böyle düşün. Yani sen çifter çifter düşünürsen aile bireylerini, akraba bireylerini, kendini, evini, çoluğunu, çocuğunu, iş yerini, iş yerindeki arkadaşlarını gibi gibi. Biri sana derdini anlattığı zaman sen de o dertle beraber yıkılırsan. Çünkü oğlağın kalitesinde bu var, mantalitesinde bu var. Yani kendin için değil de hep birileri için seferber olduğunu söyleyebilirim. Artık seferber olmak bitti. Kendin için hamle yapman lazım ve kendini ön plana atman lazım sevgili Oğlak. Gelelim tarotlara bakalım sevgili tarotlar sana neler vaat ediyor sevgili Oğlak. Öncelikle bilgelik, olgunluk, düşünerek ve olgunca hareket etmek senin geninde var. Bu dönemde istediğini bilen, ne istemediğine karar vermen gereken bir dönem. Özellikle bu dönemde senden yaşça büyük, hani böyle var ya sözüne inandığın, hani böyle var ya güvendiğin bir kişinin sana bir desteği olabilir ve bu destekle beraber sanki küs olduğun, darıldığın, konuşmak istemediğin, ismini bırak, sesini bırak, ismine bile tahammül edemediğin o kişinin sana bir barış sağlaması, yeniden bir başlangıç istemesi, belki uzlaşmak ya da orta yolu bulmak istemesi. Aslında sonlandırırken bir daha hayatıma almayacağım demiştin ama bugün o lafına sözüne inandığın böyle senden yaşça olgun bir kişi, böyle fizikçe yaşça büyük olan bir kişinin hani bunun daha çok böyle hayatınızda girdap oluşturduğunu, belki de bir sıkıntı oluşturduğunu dile getirebilir ama sen uzak mesafeyi seçtin. Bu belki bir yola gitme değildi ama uzak mesafeyi seçtin. Gerçekten kendi hayatının direksiyonun başına geçtiğinden beri, o kontrolü eline aldığından beri birçok şey o kadar çok değişti ki ve sen buradaki içgüdülerini sanki böyle yükselttin. Kime nasıl davranacağını öğrendin. Kiminle nasıl konuşacağını öğrendin. Bu dönemde bir mahkemen varsa ya bu içsel mahkemendir ya da resmi bir mahkemedir. Bu bilinmeyenlerin açığa çıkması, belki bir yüzleşme, belki birileriyle hesaplaşma. Yani günün sonunda gerçeklerin konuşulması olan bir gün olacaktır. Ve burada sen de gerçekten hani iyileşme dönemine girdiğini, kötü günlerin son bulduğunu, artık bir ruhsal şifalanma. Hani yüreğinde, kalbinde bir yara var ya, işte bunların şifa bulması gibi gibi ve etrafında yalan ve yılan gibi kişiler var. Bunlar ara bozucu kimseler, bunları fark ettin. Senden iyi enerjileri sömüren, negatif enerji yükleyen ikinci, üçüncü kişiler, bunlar canını yaktı, can yakıcı sözler sarf etti. Ama sen kadersel olarak şu an şanslı bir dönemdesen. Bu dönemde dileğinin gerçekleşmesi, tuttuğunun altın olması, yani bir nevi arzu ettiğine kavuşma şansı yakalayacaksan ve bu arada evli, bekar veyahut da partner veyahut da nişanlı gibi gibi arkadaşlarım varsa bu dönemde böyle var ya ilişki biçiminizi daha çok böyle canlandıracaksınız. Daha çok arzulamak, daha çok güçlü istek. Yani bir aşk var ve bu aşkı tutkuyla ve ihtiraslı bir şekilde yaşayacaksınız. Çünkü beklenmediğiniz kayıplar verdiniz, sıkıntı yaşadınız ve bunlar size kaosu yarattı. Şimdi hayatınızda ani gelişen olaylar var. Bu hızlıca bir haber, doğrudan bir iletişim, bir yönde hızlı ilerlemek. Yani bir hedefin var ve sen bu hedefine öyle ya da böyle ulaşacaksan sevgili Oğlak ve sen bu hedefine ulaştıktan sonra anlayacaksan ki senin beklediğin gibi değil de daha daha iyisi geldi. Yani bugün ne için mücadeleni verirsen, dediğim gibi evli olabilirsin, bekar olabilirsin, bayan olabilirsin, erkek olabilirsin. Yani ne niyetle dinlersen ve izlersen o niyetine hızlı bir şekilde ulaşacaksın. Çünkü hedefin var ve bu hedefine tam 12'den vurarak ulaşacaksan sevgili Oğlak.
Karta ayrı, kahveye ayrı yorum yapabilirsiniz. İkisine birden yorum yapabilirsiniz. Videolarımı güzel bir şekilde, kolektif bir şekilde paylaşmayı da unutmayın sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.